Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Elif ben. Bugün sizlerle benden uzun zamandır beklediğiniz ve istediğiniz Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisi hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü biliyorum ki birçok arkadaşım bu seriyi okumayı çok fazla istiyor fakat aynı oranda da gözünü çok fazla korkutmuş durumda. Ben de sizin gibiydim. Seriyi okumayı çok istiyordum çünkü Marcel Proust'u seveceğime çok fazla inanıyordum. Fakat çok fazla gözümü korkutmuştum. Başlarım ama devam edemem gibi hissediyordum. Dolayısıyla öncesinde bu seriyle ilgili çok fazla video izledim. Çok fazla yazı okudum. Beni en çok etkileyen videoyu açıklamalar kısmında paylaşacağım sizlerle. O videoyu izledikten sonra bence artık başlamalısın dedim. Şimdi ilk önce Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisi dışında Marcel Proust'la ilgili aldığım kitaplarımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunların kimilerini seriye başlamadan önce, kimilerini de seriden sonra okuyabilirsiniz. Ben hangisini başlamadan önce okudum, hangilerini hala okumadım. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Şöyle Marcel Proust'un Okumak Üzerine adlı minik bir kitabı var. Kişiyle okumak arasındaki ilişkiyi anlatan bir kitap. Biraz göz attım, çok sevdim ama henüz okumadım. Yakın zamanda okurum onu. Ve Hazlar ve Günler adlı kitabını aldım Marcel Proust'un. Seriye başlamadan önce okudum ben bunu. Bence çok da faydalı oldu. Bundan birazdan bahsedeceğim. Kenara ayırıyorum. Okuduğum yazılarda ve izlediğim videolarda hep şuna denk geliyordum. Marcel Proust'la tanıştıktan sonra ondan kopmanız çok mümkün olmuyor. Çünkü gerçekten çok fazla sizi etkiliyor. Çok fazla hayatınızda önemli bir yere sahip oluyor. Dolayısıyla onunla ilgili olan bütün kitapları, adının geçtiği bütün kitapları alıp okumak istiyorsunuz. Yine bu düşünceyle onun sadık hizmetkarının yazdığı Celeste Albaret'in Marcel Proust'u anlattığı bu kitabı aldım. Bunu seriden önce okumanızı tavsiye eden arkadaşlarım da var. Fakat ben henüz okumadım çünkü zaten seriden sonra okumayı hayal etmiştim. Ama bulmakta zorluk çekebilirsiniz. Bu yüzden denk gelirseniz, stoklarda varsa bence kitaplığınıza ekleyebilirsiniz. Daha sonra Proust'un paltosunu aldım. Bunu da henüz okumadım. Marcel Proust'un üst kat komşusuna yazdığı Mektuplar adlı bu kitabını aldım. Biliyorsunuz ben mektup okumayı zaten çok seviyorum. Ve yine Kalan Son Güzel Kağıdım adlı bu kitabını aldım. Bunun içerisinde de genel anlamda herkese yazdığı mektuplar yer alıyor. Bence çok severek okuyacağım bunu. Ve son olarak da Yapı Kredi Yayınları'nın zaten yakın zaman önce çıkardığı Swann'ın Bir Aşkı adlı bu kitabı aldım. Bu kitabın içerisinde serinin ilk kitabında yer alan Swann'a olan aşkını anlatıyor. Kitapla aynı şeyler yazıyormuş içerisinde. Evet, bunları okudum fakat ilerleyen yıllarda Marcel Proust'u özlediğim bir günde açıp okumayı hayal ederek almıştım bunu da.
Şimdi Hazlar ve Günler'e dönmek istiyorum. Çünkü Kayıp Zamanın İzinde serisine başlamadan önce Hazlar ve Günler'i okudum ben. Neden bununla başladım? Çünkü Hazlar ve Günler yazarın 20'li yaşlarda yazdığı ilk eseri. Dolayısıyla Hazlar ve Günler'e başlarsam, çünkü çok da kalın olmayan bir kitap bu zaten, yazarın kalemini, onun tasvirlerini, onun dilini öğrenmiş olurum diye düşünmüştüm. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu. Bu normalde 170 sayfa olması lazım. Evet, tam 170 sayfalık bir kitap ve ben bunu tam 4 günde okudum. Çünkü çok fazla altını çizdiğim satır vardı. Çok fazla tekrar tekrar okumak istediğim paragraf vardı. Gerçekten onun şiirsel kalemini, onun o güzel yaratıcı tasvirlerini, onun o gözlem yeteneğini tamamıyla içinde bulabileceğiniz, öğrenebileceğiniz bir kitap. Bazı satırları dediğim gibi tekrar tekrar okursunuz fakat anlayamadığınız için buna gereksinim duyarsınız. Fakat Hazlar ve Günler'de ben gerçekten aynı hazzı tekrar alabilmek için okuduğum çok fazla paragraf oldu. Az önce de söylediğim gibi Hazlar ve Günler yazarın 20'li yaşlarda yazdığı ilk kitabı. İçerisinde kısa kısa anlatılar ve şiirler yer alıyor. Ben tam 4 günde bitirdim fakat sonlara yaklaştığımda hala uzatma ihtimalim olsa biraz daha uzatabilirdim. Çünkü çok severek okudum. Üzülerek bitirdim fakat bitirdikten sonra da Kayıp Zamanın İzinde serisine daha büyük bir heyecanla başladım. Şubat ayında bitirdim ve Mart ayında da Swann'ların tarafıyla seriye başlamış oldum. Son olarak şunu söyleyebilirim ki gerçekten Hazlar ve Günler'le Marcel Proust'u tanımanızı tavsiye ederim. Seriyi okumayacak olsanız bile bunu her defasında söylüyorum. Kayıp Zamanın İzinde serisini okumayı düşünmüyor olsanız bile Hazlar ve Günler'i okumanızı mutlaka tavsiye ediyorum. Hazlar ve Günler'i okuduktan sonra gerçekten çok daha büyük bir heyecanla artık daha fazla kesinlikle beklememelisin Elif diyerek Swann'ların tarafına başlamış oldum Mart ayında. Seriden bahsetmeden hemen önce de bu yolculukta bana eşlik eden arkadaşlarım Nihan ve Menekşe'de çok teşekkür ediyorum. Gerçekten sizinle birlikte okumak çok keyifliydi. Siz olmasaydınız bu kadar başarılı olabilir miydim? Ya olurdum ama gerçekten zor olurdu. Bu yüzden sizlerle birlikte okuduğum için çok mutluyum. Tekrar size teşekkür ediyorum. Swann'ların tarafıyla Marcel Proust'un Kayıp Zamanın İzinde serisine başlamış olduk. Swann'ların tarafında biraz Marcel'in aile yapısını, onun etrafındaki insanları, yaşam şeklini öğrenmiş olduk aslında. Hazlar ve Günler'den Marcel Proust'un tasvirlerine alışkın olduğum için Swann'ların tarafını okurken de benzer tasvirleri görmek şaşırtmadı aslında beni. Çok sakince okuduğumuz bir kitap oldu bu bizim. Çünkü içerisinde çok fazla olaylar olmuyor. Çok böyle büyük, heyecanlı, sizi şaşırtan olaylar olmuyor. Sakince okuduğum bir kitaptı. Birinci ve ikinci kitap için hatta aynı şeyi söyleyebilirim. Çok sakin bir şekilde ilerliyor olaylar. O dönemlerde kim bana sorsa seri hakkında ne düşünüyorsun dese sakince akan bir nehri izlemek gibi bir şey diyordum. Gerçekten çok sakin bir şekilde, çok keyifli bir şekilde okuduğumuz kitaplar olmuştu ilk iki kitap. Swann'ların tarafında dediğim gibi Marcel Proust'un yaşam biçimini, aile yapısını, onun etrafındaki insanları tanıdık. Daha sonra Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde kitabını okuduk Nisan ayında. Bu arada şöyle de kötü bir olay oldu. Bu iki kitap, hatta üç kitap karantina günlerine denk gelmiş oldu. Biraz kötü bir dönemdi bizim için. Bu yüzden normal zamandan biraz daha uzun sürdü bizim aslında bu iki kitabı okumamız. Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde de çoğunlukla Marcel Proust'un aşka karşı bakış açısını, aşık oluşunu okuyorsunuz. Aşkla ilgili düşüncelerini okuyorsunuz. Çok keyifliydi. Bunun arka kapak yazısı gerçekten çok güzel. Bunu özellikle paylaşmak istiyorum sizlerle. Sevdiğimiz zaman aşk o kadar büyüktür ki bir bütün olarak içimize sığmaz, sevdiğimiz insana doğru yayılır. Onda kendisini durduran, başlangıç noktasına geri dönmeye zorlayan bir yüzey bulur. İşte karşımızdakinin hisleri dediğimiz şey kendi sevgimizin çarpık geri dönüşüdür. Bizi gidişten daha fazla etkilemesinin, büyülemesinin sebebi ise kendimizden çıktığını fark etme işimizdir. Ya Marcel Proust'tan aşkı okumak gerçekten çok keyifliydi. Dolayısıyla Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde de benim seride yine en sevdiğim kitaplardan birisiydi. Aşkı biliyoruz, evet hepimiz yaşıyoruz. Fakat Marcel Proust'un o kadar güzel gözlem yeteneği ve gözlemlediklerini de o kadar güzel anlatma kabiliyeti var ki tasvirleri zaten kusursuz. Dolayısıyla böyle bir yazarın dilinden aşkı okumak, aşkla ilgili düşüncelerini öğrenmek çok keyifliydi. Bu yüzden Çiçek Açmış Genç Kızların Gölgesinde adlı bu kitabı da karantina günlerinde olmamıza rağmen çok severek okumuştuk. Daha sonra serinin 3. kitabı olan Guermantes tarafına başladık. Guermantes tarafına başlamadan önce bu kitapla ilgili biraz gözümüz korkmuştu aslında. Çünkü serinin en zor okunan kitabı olarak yazılıyordu her yerde Guermantes tarafı hakkında. Fakat öyle değildi. Bu da yine kolaylıkla okuduğumuz, bizi zorlamayan kitaplardan birisi olmuştu seri içerisinde. Guermantes tarafına başladığımız zaman da burada artık Marcel Proust'un farklı bir muhite taşındığını, oradaki yeni çevresini okuyorsunuz. Yine Guermantes tarafının içerisinde de aşkla ilgili olan düşüncelerini okumaya devam ediyorsunuz. Fakat burada Marcel Proust artık biraz daha olgunlaşmış, biraz daha büyümüş, yetişkin bir insan oluyor. Dolayısıyla onun aşkla ilgili düşünceleri de biraz daha olgunlaşmış oluyor. Biraz daha farklı bir bakış açısıyla aşka bakıyor. Biraz daha empati kurabiliyor aslında aşık olduğu insanla diyebilirim. Yine severek okuduğumuz ve bizi zorlamayan kitaplardan birisi olmuştu seri içerisinde. Guermantes tarafının en büyük farkı ise ilk diğer iki kitaba göre burada artık Marcel Proust'un biraz daha dediğim gibi olgunlaşmış, biraz daha kendine güvenen bir karakter olarak okuyorsunuz. Bu nedenle bu da yine seride en sevdiğimiz kitaplardan biriydi. Ve şimdi geldik Sodom ve Gomorra'ya. Sodom ve Gomorra serinin ilk kitabı olsaydı, içinde post-it kalmış. Serinin ilk kitabı olsaydı kesinlikle devam edemezdik. Bunu çok açık yüreklilikle söylüyorum. Gerçekten ilk böyle bir kitapla başlasaydık, ilk kitabında Sodom ve Gomorra'nın içindeki sahneler olsaydı mümkün değil devam edemezdik. Seride bizi en çok zorlayan kitap bu oldu. Çünkü Sodom ve Gomorra'nın içerisinde yine Marcel Proust'un tasvirlerini okuyorsunuz. Onun o şiirsel kalemini, onun o gözlem yeteneğini okuyorsunuz. Fakat Aristokrasinin içerisine girmiş oluyor artık burada. Biraz daha büyümüş oluyor ve o aristokrasinin içerisindeki insanlar, onların ikiyüzlülükleri, onların garip davranışları ve o bitmek bilmeyen akşam yemekleri, davetleri beni çok bezdirdi. Beni ve okuma arkadaşlarımı çok bezdirdi. Bu aslında diğer kitaplar Guermantes Tarafı kadar kalın da değil ama bunu bitirmemiz çok daha uzun zaman aldı ne yazık ki. Sodom ve Gomorra beni en çok yoran kitaplardan bir tanesi oldu seri içerisinde. Bir de Sodom ve Gomorra'da aslında diğer kitaplarındaki gibi şiirsel kalemine de çok denk gelemedim. Aynı zamanda Marcel Proust da burada aristokrasiye girdiği için biraz daha değişmiş, biraz daha o insanlara benzemiş bir haliyle karşımıza çıkıyordu. Onun bu şekilde değişmesi de bizi biraz üzmüştü. Dolayısıyla gerçekten bizi zorlayan bir kitaptı. İyi ki serinin ilk kitabı Sodom ve Gomorra değilmiş. Sodom ve Gomorra'dan hemen sonra gerçekten bitmemesi için büyük çaba sarf ettiğim Mahpus kitabına başlamış oldum. Serideki en sevdiğim kitap olabilir. O kadar çok sevdiğim ki birçok sayfasını defalarca okudum. O an yanımda kim varsa onu okuttum. Bakar mısın nasıl anlatmış dedim. Hatta sizlerle çok fazla alıntı paylaştım Mahpus kitabını okurken de. Fakat kitabın bütününü okumayınca belki o alıntılar çok da anlamlı gelmiyordur, bilemiyorum ama en sevdiğim ve gerçekten bitmesini istemediğim kitaplardan birisi olmuştu. Çünkü Mahpus kitabında artık tamamen aşkla ilgili, Albertine olan aşkıyla ilgili durumları okuyorsunuz. Aşkın içindeki o ufak oyunları, taktikleri okuyorsunuz. Fakat bunları çok sıradan bir şekilde değil, Marcel Proust'un o inanılmaz gözlem yeteneğiyle ve şiirsel kalemiyle okuyorsunuz. Beni gerçekten çok etkiledi. Aslında farkında olduğum birçok şeyi burada onun farklı tasvirlerle anlatıyor olması beni çok şaşırtmıştı. Hatta okuyunca hakikaten bunu ben de yapıyorum dediğim çok fazla şey vardı. Yapıyorsun evet ama farkında değilsin aslında yaptığının belki de. İşte bunun gibi birçok şeyin farkına varmamı sağladı Marcel Proust'un Mahpus adlı kitabı. Gerçekten seride en sevdiğim kitaptı. Herhalde okuyan birçok insanın da en çok sevdiği kitaplardan bir tanesiydi. Yani ilerleyen yıllarda belki Kayıp Zamanın İzinde serisinin hepsini yeni baştan okuyamam ama Mahpus kitabını mutlaka bir kez daha okumayı isterim. Kimi satırlarını gerçekten çok şaşırarak, kimi satırlarını da çok büyük kahkahalar atarak okudum. Sanki bir roman değil de uzun bir şiir kitabı okumuş gibi hissettim kendimi gerçekten. Tamamen kitabın tüm satırları şiir tadındaydı. Tekrar söylüyorum, en sevdiğim kitaptı Kayıp Zamanın İzinde serisinde. Ve Mahpus'tan hemen sonra Albertine Kayıp adlı kitapta seriye devam ettik. Albertine Kayıp da gerçekten serinin en heyecanlı, serinin en sürprizli, serinin En kötü, sizi üzen ve aynı zamanda da sizi en çok şaşırtan kitaplarından bir tanesi. Gerçekten çok şanslıyım okuma arkadaşlarımla birlikte okuduğum için. Çünkü sürekli "Aa, gördün mü, nasıl olmuş, nasıl böyle olabilir" falan gibi cümlelerle konuşarak, birlikte fikir alışverişinde bulunarak ve paylaşarak ilerlediğimiz bir kitap oldu. Serinin de en ince kitaplarından bir tanesi aynı zamanda ama Albertine Kayıp gerçekten diğer kitaplar genellikle sakin, keyif alarak yavaş yavaş okuyacağınız kitaplar olurken Albertine Kayıp oldukça heyecanı yüksek ve sürekli merakla okuduğunuz kitaplardan bir tanesiydi seride. Ve Albertine Kayıp'tan hemen sonra da artık serinin son kitabı olan Yakalanan Zaman'la serinin sonuna geliyorsunuz. Serinin en hüzünlü kitaplarından bir tanesi diyebilirim. Çünkü o kadar çok alışıyorsunuz ki Marcel Proust'a, onun kalemine. Her ayın ilk haftası okuyorduk biz bu kitapları ve her yeni aya başlarken Marcel Proust'la başlamak gerçekten çok keyifliydi. 7 ay bence az bir zamanda değil. 7 ay boyunca buna alışmış olmak ve sonuna gelmiş olmak bizi çok üzdü. Dolayısıyla Yakalanan Zaman kitabına çok üzülerek başladık. Kitabı okumaya başladıktan sonra zaten kitabın kendisi de biraz hüzünlü. Yakalanan Zamanın içerisinde de Marcel Proust artık bu seriyi yazmaya nasıl karar verdiğinden biraz bahsediyor. Seriyi yazmaya karar verdikten sonraki kaygılarından biraz bahsediyor. Oldukça keyifle ve oldukça hüzünle aslında okuduğumuz kitaplardan bir tanesi oldu Yakalanan Zaman'da. Hiçbir kitabın ayrıntısına çok fazla girmiyorum çünkü ne söylesem spoiler vermiş olacağım. Duygusunu daha çok anlatmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Hangi duyguyla okuduğumu sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Genellikle bütün kitaplarda bunu yapıyorum ben aslında. Ve seri bittiği zaman aslında en çok söylemek istediğim şey bu. Seri bittiği zaman gerçekten hepimizin bir bakış açısı var hayata karşı. Bunu çok fazla genişlettiğini söyleyebilirim. Bu serilerle birlikte Marcel Proust'un gözlem yeteneği gerçekten bambaşka bir boyutta. Ve o gözlemlediklerini defalarca söylüyorum, bunun farkındayım ama gözlemlediği şeyleri anlatış şekli gerçekten inanamıyorsunuz okurken. Hani bunu nasıl bu cümlelerle söyledi? Aklınız almıyor. Dolayısıyla çok farklı bir bakış açısı katıyor size. Hem bilgi anlamında bence oldukça doyurucu, edebi anlamda kesinlikle çok doyurucu. Korkmadan başlayın. Korkmadan başlamanızı tavsiye ediyorum. Şunu soran çok oluyor. Ben atıyorum 20 yaşındayım. O seriyi okuyabilir miyim? Ben işte 25. Bunun bence yaşla alakası yok. Okuma seviyenizle biraz alakalı olabilir. Kendimden örnek verebilirim. Ben bir 5-6 sene önce de çok böyle kitaplara uzak, hiç kitap okumayan bir insan değildim ama yılda belki 5-6 kitap anca okuyordum. Fakat son 5 senedir, yaklaşık 5 senedir düzenli her gün mutlaka kitap okuyorum. Ve son 1 senedir de, son hatta 1-2 yıldır da klasik kitaplar okumaya biraz başlamıştım.
Bir sene klasik kitap okuduktan sonra, 7 ay önce bu kitaplara başladığımı varsayarsak eğer, bir sene klasik kitaplar okuyup onlardan keyif almaya başladıktan sonra Kayıp Zamanın İzinde serisine başladım ve gerçekten çok severek okudum. Şunu da çok rahat bir şekilde söyleyebilirim ki ben kitap okumayı düzenli bir şekilde alışkanlık haline getirdiğim ilk 2 yıl içerisinde okusaydım sıkılırdım, belki devam edemeyebilirdim. Özellikle Guermantes tarafında mutlaka sıkılırdım. Dolayısıyla bir 3 yıl ya da 4 yıl düzenli bir şekilde kitap okuma geçmişiniz varsa ve klasik kitaplar okumaktan da keyif alıyorsanız bence sevebilirsiniz. Ve dediğim gibi Hazlar ve Günler adlı kitabı okuduğunuz zaman o da size mutlaka fikir verecektir. Kayıp Zamanın İzinde serisi gerçekten çok güzeldi. Kayıp Zamanın İzinde benim aklıma ilk gelen şu: günlük yaşantımızda, hayatımızda kaybolan ufak ufak anlar. Uzaktan baktığın zaman aslında değersiz gibi görünen fakat bu kitapları okuduktan sonra fark ettim ki aslında çok da değerli olan o minik minik anları aslında fark etmenizi sağlıyor. Hayattan daha fazla verim alıyorsunuz. Arkadaşlarınızla oturduğunuzda mesela onlarla konuşurken daha büyük farkındalıkla aslında onları dinliyorsunuz. Ben çok uzun zamandır zaten arkadaşlarımla sohbet ederken veya insanlarla iletişim halindeyken satır aralarını kaçırmamaya, bunu önemsemeye özen gösteren bir insandım. Fakat Kayıp Zamanın İzinde serisini okuduktan sonra bunun önemini bir kez daha anlamış oldum gerçekten. İnsanlar bize bir şey söylediğinde sadece söylediklerini değil, hangi amaçla, hangi beklentiyle bunu söylediklerini fark ediyor olmak bence çok değerli. Ve bunu fark etme yeteneğinize de değer katacak bir seri olduğunu söyleyebilirim. Benim gerçekten hem bakış açımı çok genişleten hem de edebi anlamda bana çok büyük keyif veren serilerden bir tanesi oldu. Ve günün sonunda bitirdiğimiz için hem mutlu, hem gururlu, hem de oldukça üzgünüz. Fakat Marcel Proust'un burada çok fazla kitabı var daha okunacak. İlk önce okumak üzerine olan kitabını ben çok fazla merak ediyorum. Daha sonra mektuplarını çok merak ediyorum, okumak istiyorum. Zaten mektup okumayı ben çok seviyorum. Bu şekilde Marcel Proust'la ara ara farklı kitaplarla özlem gidermeye çalışacağım. Şunu duyduğumda gerçekten çok şaşırıyordum. Marcel Proust'la tanıştıktan sonra bir daha ondan kopamadığını, onun kalemini çok özlediklerini söylediklerinde bu bana çok garip geliyordu. Çünkü merak ettiğimiz bir sürü yazar var. Okumaktan keyif aldığımız bir sürü yazar var. Fakat Marcel Proust gerçekten bambaşka. Mutlaka okumalısınız. Dediğim gibi seriyi okumayabilirsiniz. Seri sizin gözünüzü çok korkutabilir ama en azından Hazlar ve Günler adlı kitabını mutlaka okumanızı tavsiye ederim. Benim seriyle ilgili söylemek istediğim, aklıma gelen şeyler şimdilik bu kadar. Sormak istediğiniz başka bir şey varsa bunu mutlaka yorumlarda yazın. Elimden geldiğince cevap vermeye, sizi tatmin edici cevaplar vermeye çalışacağım. Umarım çok fazla atladığım ya da unuttuğum bir şey yoktur. Şundan da bahsetmek istiyorum. Hatırlarsanız bir önceki alışveriş videomda 2021 yılında felsefi anlamda kitaplar okumaya karar vermiştim. Felsefeyi zaten hep çok merak ediyordum fakat Marcel Proust'un kitaplarının da bunda büyük ölçüde etkisi var. Çünkü son kitabında, Yakalanan Zaman kitabında bir kısmında şöyle bir şeyden bahsediyordu.
Hayatta okuduğumuz kitaplardan ya da çevremizden edindiğimiz bilgiler elbette ki çok değerli. Fakat o bilgileri felsefeyle harmanlamazsak, tecrübeyle harmanlamazsak çok fazla verim alamayız. Aslında çok da bir işimize yaramazlar gibi bir ifadesi vardı ve bu beni gerçekten çok fazla etkiledi. Çok da mantıklı buluyorum. Bir şeyi biliyor olmak çok değerli. Fakat onu kullanmak biliyor olmaktan bence biraz daha değerli. Bu nedenle bilgileri felsefeyle harmanlamak istediğim için ve buna da karar verdiğim için, bunun gerekliliğine inandığım için 2021 yılında da bu alanda kitaplar okumaya karar verdim. Bunun da en büyük etkilerinden bir tanesi Kayıp Zamanın İzinde serisi. Umarım severek okursunuz siz de bu seriyi. Umarım insanlara karşı, hayata karşı, zamana karşı bakış açınız değişir sizin de. Ve umarım severek izlediğiniz videolardan bir tanesi olmuştur. Dediğim gibi merak ettiğiniz şeyler varsa bunu yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Mutlaka cevap vereceğim. Ve daha sonraki videolardan haberdar olmak için eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.